Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Görmüş olduğunuz gibi dünkü vermiş olduğumuzda kuponumuz akşam yani 11'den sonra vermiş olduğum kuponumuz kazanmıştır. Oynayanları tebrik ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi 3.42 değerindeki oranımızdı. Yani güzel bir çizgi önümüze koyduk arkadaşlar. Elimize şapkanın altına yerleştirdik. Umarım doğru yolda ilerleriz. Dünkü vermiş olduğum yaklaşık 4 tane kasa kuponlarından bir tanesi kazandı. Fiorentina sanırım ikinci yarıda eşit gol geldi. Bir golden maalesef kaybettik. Ekstradan bu maçı kazandık. Yani 4'te 3 yapmış olduk arkadaşlar. Dünkü kasa kuponlarımdan. Bugünkü kuponları da bekleyin. Bu arada like'ları az arkadaşlar. Like bekliyorum. Şimdi hoşçakalın.